Selam arkadaşlar. Şimdi size annemin çiçeklerini göstermek istiyorum. Annem gerçekten çok fazla çiçek bakıyor ve hani derler ya böyle kuru bir dal ekse yeşerir. İşte annemin eli öyle. Ektiği her şey yeşeriyor arkadaşlar. Örneğin şimdi bu çiçeği, bu bitkiyi anneme aslında böyle küçük bir parça olarak ben vermiştim. Şimdi onunkisi kocaman olmuş. Buna arkadaşlar ismini tam olarak bilmiyorum ama Prenses Merdiveni diyorlar. Eğer bilenler de varsa bana doğrusunu yazabilirler arkadaşlar. Bakın bu da annemin pembe açan çiçeği. Büyük bir ihtimalle bu da bir sukulent çeşidi. Çünkü yaprakları ona benziyor. Şimdi bakın annemin kaktüsüne. Birisi benim, birisi annemin, birisini benim için ekmiş. Teşekkür ediyorum. Biz gelene kadar da kocaman olmuşlar. Bunu çok severim. Bu da çok güzel duruyor. Annem yine buraya bir çiçek ekmiş. Demek ki onu tutturmaya çalışıyor arkadaşlar. Şimdi anne aloe vera'nın sen diplerini mi temizledin? Gene de vermiş buralardan.
Bunu yeniledim ben.
Yeniledin değil mi? Temizleyip. Anne bunlar yılbaşı mı oluyor?
Evet.
Yılbaşısı. Aa bak sen de içine yumurta kabuğu koymuşsun. Yumurta kabuğu arkadaşlar kalsiyum veriyor çiçeklere. Bakın yumurtayı haşladınız, suyunu atmıyorsunuz. Suyu soğuduğu zaman çiçeklerinize döküyorsunuz. Yumurta kabuğunu da böyle ufalayıp çiçeklerin dibine. Bunu da birisi istemiş annemden.
Zeynep abla.
Zeynep ablam istemiş. Annem ona böyle küçük bir yere ekmiş, ona verecek. Anne bu çiçeğin ismi ne?
Buna kara göz diyorlar. Bir şeyin var diye kara göz.
Karagöz.
Eve gümeci diyorlar.
Evet. Ebegümeci karagöz. Şimdi arkadaşlar bu da annemin kaktüsü. Ama o kadar çok maşallah büyümüş ki kocaman olmuş. Gerçi annemin dediğim gibi baktı her şey. Anne bunların yavrularından sen hep bana veriyorsun değil mi?
Evet.
Ama bakın burada açan yerleri var. Açtığı zaman o tomurcuklarından o kadar güzel oluyor ki keşke işte o vakite denk getirebilseydik. Yine kaktüsler. Anne bu da bir aloe vera çeşidi.
Evet.
Evet ama benimkinden farklı. Bu değişik bir aloe vera. Adı sardunya. Değil mi?
Sakız sardunyası diyorlar.
Sakız sardunyası. Ama bunu bilmiyorum anne.
Buna gözyaşı diyorlar.
Gözyaşı çiçeği. Aa, gözyaşı çiçeği arkadaşlar.
Dökülenler bu kenarlarından yeniden büyüyor.
Aa,
Kökleniyor, çoğalıyor kendi kendine.
kendi kendine çoğalıyormuş arkadaşlar dökülenler. Anne iki tane ekmişsin ondan.
Evet.
Demek ki birini bana mı ektin?
Olabilirsin.
<laughs> Alabilirsin. Şu kenarlarını güzel böyle gösterebilir misin? Ne kadar güzel. Ya arkadaşlar. Anne sende en çok sardunya var galiba.
Evet.
Bunun ismini biliyor musun pembenin?
Biliyorum.
Bilmiyor. Annem bilmiyor pembenin ismini. Bilenler yazsın. Annem nereden çiçek görürse hemen alır eker. Ama çok güzel çiçeklerim var anne maşallah.
Arkadaşlar bir de çiçek yerini sevecek. Mesela bunlar annem bütün yaz burada duruyorlar. Kışın balkona alıyorsun değil mi? Kapalı balkona onları. Orada ölmesinler diye. Bak bu da çok değişik bir çiçek. Adı
O da kaktüs türü şey ne diyorlar ona?
sukulent türü. Sukulent. Tamam, yaprakları belli sukulent oldu da acaba adı ne bunların? Anne gülün ne zaman bitti?
Bu yeni bitti de yeni kestik.
Yeni bitti değil mi?
Yeniden açacak şimdi o.
Yeniden açacak.
Temizledik onu.
Çünkü anneciğimin gülleri çok güzel açar. Arkadaşlar işte size mine çiçeğini şöyle göstereyim. Annem böyle küplerin içine ekmiş. Mesela yerde de burada kurt çiçeği var. O böyle şimdi bütün yaz her tarafı sarılacak arkadaşlar. Çok fazla ürüyor, çok fazla. Bu da sarı sarı şey açıyor arkadaşlar. Papatya açıyor. Çok böyle kocaman sarı sarı papatya açıyor. Evet arkadaşlar, yine bu bir kaktüs. Bunu böyle ben şunu vermiştim anneme. Burasından çıkarmış. Çünkü kaktüsün şöyle bir özelliği var. Kesin tekrar buradan tekrar çıkıyor arkadaşlar. Yine bir sukulentimiz. Bu çok güzel bir ağaç gibi olmuş. Şöyle size göstermek istiyorum arkadaşlar. Nasıl güzel olmuş şöyle. Görün. Ama gördüğünüz gibi hepsinin dibinde yumurta. Hepsinin dibinde yumurta kabukları. Arkadaşlar bu da örümcek kaktüsü diyorlar. Örümcek ağı kaktüsü. Üzerini gördüğünüz gibi sanki bir örümcek ağı kaplamış arkadaşlar. Yine onun dibine de annem tabii ki yumurta kabuklarını koymuş. Arkadaşlar yine bu tarafta da bir mine çiçeğimiz var. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu limon ağacını da aslında bu bir limon olmayacak ama ben bunu kızımla birlikte limonun çekirdeğini böyle pamuğun içinde çoğaltıyoruz ya arkadaşlar. Hani böyle fidelendiriyoruz. O şekilde yapmıştık. Sonra anneme getirmiştik onu. Bu şimdi limon değil de aşılanırsa limon olacak. Aşılanmazsa narinciye olacak arkadaşlar. Ama yine de verdiği zaman meyvesini salatalarımıza çok güzel bir sos olarak kullanabileceğiz. Arkadaşlar bu da tesbih ağacımız buradan dökmüş tohumunu. Burada kendisi çıkmış. Çünkü asıl tesbih ağacımız burası arkadaşlar. Eğer tesbih ağacını bilmiyorsanız size nasıl gösterelim? Şöyle yakından olmuşlarını gösterelim. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Şunlar şöyle görün. Şunların içini açtığınız zaman bir tespihin tanesi gibi delikli oluyor içi. Yani oradan ip geçirebileceğiniz bir delik oluyor arkadaşlar. O yüzden adı tesbih ağacı arkadaşlar. Mesela şu tarafta da aslan ağzı çıkmış ama demek ki kendi kendine çıkmış o da oradan. Ya uçuyor, tohumlar uçuyor. Uçtukça her yerden çıkıyorlar. Annemin karanfilleri. Anne bunların hepsi aynı anda açınca çok güzel oluyor değil mi?
Evet.
Pembe buradan mis gibi kokuyor. Pembe açınca çok tatlı oluyor ama işte hepsi birden açacak böyle. Çok güzel oluyor ama biz işte genelde yaz boyunca 10-15 gün kaldığımız için her şeyi göremiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, annemin çiçekleri böyle. Tabii bunlar kadar biraz da içeride çiçekleri var annemin. Onlar salon çiçekleri. Ama derseniz ki en çok hangisini beğendiniz? Şimdi ben bu yıl ilk defa gördüğüm onun evinde o gözyaşı çiçeği vardı ya arkadaşlar. Şöyle size göstermek istiyorum. Şu gözyaşı çiçeğine bayıldım. Hatta bunun bir tanesini giderken mutlaka ki ben götüreceğim arkadaşlar. Evet, böyle videomu beğenmeyi, kanalımı takip etmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de bildiğiniz çiçek isimlerini de yazarsanız bunların içerisinden çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.